Merhaba arkadaşlar, Elektronik Bilgi Bankası'na hoş geldiniz. Bu videoda MOSFET'lerin sadece aç kapa anahtarlama elemanı olmadığını, aslında çok daha fazlasını yapabildiğini birlikte keşfedeceğiz. Profesyonel devre tasarımcılarının kullandığı ama çoğu kişinin bilmediği ileri düzey tekniklere derinlemesine dalacağız. Eğer siz de elektronik konusunda derinleşmek ve MOSFET'leri sistemin kalbinde nasıl optimize edebileceğinizi öğrenmek istiyorsanız videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bu arada içeriklerimin devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve düşüncelerinizi benimle yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Ayrıca destek olmak isterseniz süper teşekkür özelliğini kullanabilir ya da katıl butonundan kanal üyesi olabilirsiniz. Hadi şimdi MOSFET dünyasının derinlerine birlikte inelim. MOSFET'leri genelde ya tamamen açık ya da tamamen kapalı şekilde kullanıyoruz. Ama aslında MOSFET'in en ilginç hali, lineer ya da aktif bölgede çalıştırıldığında ortaya çıkar. Bu durumda MOSFET, gate voltajıyla kontrol edilen bir direnç gibi davranır. Özellikle VCR yani voltaj kontrollü direnç uygulamalarında MOSFET'ler analog sinyalleri hassas şekilde kontrol etmek için kullanılır. Bu yöntemle düşük distorsiyonlu ses devreleri, video işlemcileri ve hatta bazı hassas sıcaklık kontrol devreleri tasarlanabilir. MOSFET'in transkonduktans değeri bu uygulamalarda kritik öneme sahiptir. Transkonduktans değeri gate source voltajına bağlı olarak değişir ve bu da MOSFET'in ayarını doğrudan etkiler. Ayrıca bu bölgede çalışan MOSFET'ler için VDS gerilimi, yani doyum bölgesine geçiş eşiği dikkatle analiz edilmelidir. Hızlı anahtarlama istenen her sistemde MOSFET'in gate'i özel olarak sürülmelidir. Çünkü gate, küçük bir kapasite gibi çalışır ve bu kapasiteyi hızlıca doldurup boşaltmak gerekir. Bu yüzden gate sürücü entegreleri kullanılır. Bu entegreler, MOSFET'in daha az ısınmasını ve hızlı çalışmasını sağlar. Yüksek sayıda n kanal MOSFET kullanmak için bootstrap adı verilen teknikler devreye girer. Bu yöntemde bir diyot ve bir kondansatör yardımıyla MOSFET'in kapısına kısa süreli yüksek bir gerilim uygulanır. Böylece MOSFET iletime geçebilir. Ayrıca yarım köprü ve tam köprü yapılarında çok önemli bir ayar daha bulunur: ölü zaman. Bu zaman aralığı, üstteki ve alttaki MOSFET'in aynı anda iletime geçmesini önlemek için bırakılır. Eğer bu süre doğru ayarlanmazsa, her iki MOSFET aynı anda iletime geçebilir ve bu durum devrede kısa devreye neden olur. Bu tür istenmeyen duruma içten kısa devre ya da teknik adıyla shoot through denir. Böyle bir durumda MOSFET'ler aşırı akımdan dolayı zarar görebilir ve sistem yanabilir. Gelişmiş kapı sürücü devrelerinde bu ölü zaman ayarlanabilir şekilde sunulur. Böylece devrenin güvenliği sağlanmış olur.
MOSFET'lerin ne kadar ısındığı sadece güç hesabıyla değil, aynı zamanda bu ısının ne kadar sürede ve ne kadar verimli atılabildiği ile ilgilidir. Bu noktada karşımıza geçici termal empedans eğrileri çıkar. Bu grafikler, MOSFET'in kısa süreli yüksek akım darbelerinde nasıl ısındığını ve ısının ne kadar sürede yayıldığını gösterir. Özellikle darbeli çalışan yüklerde bu eğriler devrenin güvenli çalışması için kritik öneme sahiptir. MOSFET'in soğutulması sadece soğutucu ile sınırlı değildir. PCB tasarımı, termal performans üzerinde doğrudan etkili olur. Geniş bakır alanlar, çok katmanlı yapılar ve termal viyalar ısının hızlı yayılmasına katkı sağlar. Örneğin, 2 Watt gücünde çalışan bir MOSFET için 500 mm² ekstra bakır alan kullanmak, sıcaklığı 15 santigrat derece kadar düşürebilir. Bu nedenle sadece doğru MOSFET'i seçmek değil, aynı zamanda iyi bir ısı dağıtım stratejisi oluşturmak da önemlidir. Termal kamera ölçümleriyle bu planlama doğrulanabilir. Yüksek frekanslı anahtarlama yapan MOSFET devrelerinde elektromanyetik girişim ciddi bir sorundur. MOSFET'ler çok hızlı açılıp kapandıklarında, özellikle yüksek gerilim değişim hızı nedeniyle sinyal yollarında istenmeyen frekans bileşenleri oluşur. Bu, çevredeki devrelere parazit yayılmasına ve sistem kararsızlığına yol açabilir. Bu sorunun temel kaynaklarından biri Miller etkisidir. Gate ile drain arasındaki kapasitans, hızlı anahtarlama sırasında gate sinyalini geri besleyerek bozabilir. Bu da ringing yani sinyal titreşimine ve overshoot adı verilen ani gerilim sıçramalarına neden olur. Bu etkileri azaltmak için bazı önlemler alınmalıdır. Gate ucuna seri direnç yerleştirmek, anahtarlama hızını kontrollü biçimde yavaşlatır. Snubber devreleri, ani gerilim artışlarını bastırarak hem paraziti azaltır hem de MOSFET'i korur. TVS diyotları, drain ile toprak arasına bağlanarak ani gerilim darbelerine karşı hızlı koruma sağlar. Miller clamp devreleri, gate drain kapasitif geri beslemesini devre dışı bırakır. Bu koruma yöntemleri, özellikle SMPS, inverter ve motor sürücü devrelerinde yüksek güvenlik ve kararlılık sağlar. Yüksek akım gerektiren uygulamalarda tek bir MOSFET'in taşıyabileceği güç yetersiz kalabilir. Bu durumda birden fazla MOSFET'i paralel bağlamak, toplam güç kapasitesini artırmak için etkili bir çözümdür. Ancak burada dikkat edilmesi gereken önemli bir nokta vardır. MOSFET'ler hiçbir zaman birebir aynı üretilmez. Üretim toleransları, termal davranış farklılıkları ve baskı devre kartındaki iz uzunlukları her bir MOSFET'in farklı miktarda akım çekmesine neden olabilir. Bu sorunu azaltmak için her bir MOSFET'in source ucuna 0.01 ila 0.1 ohm arasında düşük değerli dengeleyici dirençler eklenir. Bu dirençler sadece akımın eşit dağılmasını sağlamakla kalmaz, aynı zamanda akım algılama için de kullanılabilir. Gelişmiş sistemlerde ise her MOSFET bağımsız gate sürücüsü ile kontrol edilerek aktif akım paylaşımı yapılır. Bu tür paralel yapılar özellikle yüksek güçlü inverterler, batarya şarj sistemleri ve motor kontrol üniteleri gibi uygulamalarda tercih edilir. Başarılı bir paralelleme için Eşit termal koşullar, simetrik iletken yollar ve senkronize anahtarlama büyük önem taşır. MOSFET'ler yalnızca aç kapa anahtarı ya da değişken direnç olarak kullanılmaz. Aslında doğru şekilde sürüldüğünde bir doğrultucu gibi de davranabilirler. Bu yönteme eşzamanlı doğrultma denir. Normalde bir devrede AC'yi DC'ye çevirmek için diyotlar kullanılır. Ancak diyotlar akım iletirken belli bir voltaj düşümüne neden olur ve bu da güç kaybı demektir. MOSFET'ler, diyot yerine kullanıldığında iletim sırasında çok daha düşük direnç gösterir. Bu da daha az güç kaybı ve daha yüksek verim anlamına gelir. Bu teknik özellikle DC-DC konvertörler, batarya şarj devreleri ve yüksek verimli güç kaynakları için büyük avantaj sağlar. Doğru uygulandığında sistem verimliliği %95 hatta %98 seviyelerine ulaşabilir. Bir diğer gelişmiş teknik ise yumuşak anahtarlamadır. Bu yöntemde MOSFET'ler anahtarlama anında sıfır gerilim ya da sıfır akım altında çalıştırılır. Bunun anlamı şudur: MOSFET anahtarlama yaparken uçlarında ya gerilim ya da akım neredeyse sıfır olur. Bu sayede anahtarlama kayıpları minimuma iner, ısınma azalır ve elektromanyetik girişim önemli ölçüde düşer. Bu teknikler özellikle yüksek frekanslı güç elektroniği uygulamalarında, örneğin anahtarlamalı güç kaynaklarında ya da yüksek güçlü inverter sistemlerinde kullanılır. Yumuşak anahtarlama sayesinde daha küçük soğutucularla daha yüksek güçler kontrol edilebilir. Aynı zamanda cihaz ömrü uzar, enerji tasarrufu sağlanır. Gördüğünüz gibi bir MOSFET sadece aç kapa devresi değil. Doğru tekniklerle sürüldüğünde analog kontrol elemanı, yüksek verimli doğrultucu, hassas ısı yönetimli güç cihazı haline gelebiliyor. Bu bilgileri uygulayarak projelerinizde hem verimi artırabilir hem de profesyonel seviyede tasarımlar ortaya çıkarabilirsiniz. Eğer bu video sizin için faydalı olduysa beğenmeyi, elektronik meraklısı dostlarınızla paylaşmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Sorularınızı ve görüşlerinizi yorumlarda görmek çok mutlu eder. Kanalı desteklemek isterseniz süper teşekkür gönderebilir ya da katıl butonuyla bana güç katabilirsiniz. Bir sonraki teknik videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.